Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Eylül ayımızın ve son burcumuzun olan Balık burcunun yorumuna başlıyoruz. Eylül ayımızın son burcu olan Balık burcu. Evet arkadaşlar, bir şeye o kadar çok dua ediyorsunuz ki bu işiniz, bu işim olsun diye elinizi havaya açarak Allah'a dua ediyorsunuz. İnşallah Allah katında kabul olur. İki kişi, bu kardeş olabilir, akraba olabilir, mesafe yakın gösteriyor. İkisinin arasında bir tartışma çıkacak. Bu tartışma da ama bir bayan yüzünden olacaktır. Yani bu kavgaya, bu tartışmaya neden olan bir bayan var ama bu onlar oldukça böyle bir tartışmalı ortam, bu büyüyecektir bu kavga olayı neyse. Ama bu bayan bunların sebep olmuş ama bu bayan bunların arasından sıyrılarak uzaklaşıyor. Evet, yine üç kişiyle bir araya gelerek bir yola çıkacaksınız. İkisi bayan bir erkek, bir yolunuz var arkadaşlar. Bu arkadaş grup olarak bir tatil olabilir, ev halkı olabilir, genel olaraktır çünkü. Bir akrebiniz var, sürüngen bir hayvan çıkmış buraya. Bir akrebiniz var. Böyle bazıları size arkadan akrep gibi sokmaya çalışıyor ama siz o fırsatı vermiyorsunuz o kişiye. Duygusal anlamdaki ilişkinizde arkadaşlar bazılarınızda böyle bir tenha yerleri tercih ederek bir buluşma gerçekleştireceksiniz. Ağaçlı maaşlı böyle sessiz bir yer, kimsenin olmayacağı böyle bir yere giderek baş başa kalabileceğiniz bir yer var. Orada duygusal anlamda bir ilişkiyle, yani duygusal anlamdaki ilişki kurduğunuz kişiyle baş başa bir vakit geçireceksiniz. Yine harfiniz çıkmış arkadaşlar. İsminin başında, ortasında, sonunda da olabilir. T harfiniz var. Z harfi. T, Z, K, A, M, N, M, N, R bir de harfiniz, son harfiniz çıkmış. R harfi. Evet. Bu saydığım harflerden arkadaşlar, ilişki, duygusal anlamdaki ilişkilerinizde bazılarınızda bir tartışma, durup dururken bir tartışmaya yol açabilir. Bazılarınızda bu harfin içerisinde yeni bir teklifle karşı karşıya geleceksiniz. Ayrıyeten bazı harflerin içerisinde arkadaşlar ikiyüzlü kişiler var. Bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor.
Bir genç yolun başında sanki böyle dört gözle sizi bekleyen birisi var. Bu kişinin isminin içerisinde S harfi var. Erkeğin S harfi var ve bu kişiyle böyle hasret gideriyor. Bu kişi sanki uzaktaymış da gelmiş, kavuşma. Bir an böyle kavuşma, birbirinize sarılma duygusal anlamda arkadaşlar. Biraz yüreğiniz kabarmış, göz var. Bu kova burcu, pardon balık burcu olanlarda göz var arkadaşlar. Kem gözler var. Bu da sizin bütün fiziki olarak, fiziksel olarak her şeyinize yansıyor. Halsizlik, baş ağrısı, böyle hiçbir şey eliniz böyle işe gelmeyen. Yani anlayacağınız kolunuz, ayağınız kalkmıyor. Böyle yani bir bitkinlik var. Bu nazar var üzerinizde arkadaşlar. Bu nazar içinde artık bu gibi şeyleri de kendiniz çözmeniz gerekiyor. Okutturabilirsiniz kendinizi. Evet, yine böyle bir çatılı ev çıkmış arkadaşlar. Ev almak isteyenler alacaklar ama biraz zamanı var. Az sabretmeniz gerekecek. Bir başka yerden, bulunduğunuz yerden bir başka yere geçiş var. Ev almak, özellikle ev almak isteyenler de alacaklar ama biraz sabretmeniz gerekiyor. Çünkü parasal olarak biraz tamamlanmamış bir vaziyette ama sonuçta alıyorsunuz. Şimdi tabağımıza geçiyoruz arkadaşlar. Evet. Uzaktan orta boylu bir gelen kişi var. Eli dolu dolu böyle hanenizden içeri girecektir. Bu bir erkektir. Bu gelen kişi böyle ayağının tozuyla büyük bir kısmetle evinize doğru gelecek. Sizlere doğru gelecektir. İki ayrı yerden büyük kısmetiniz var. Parasal olarak bazılarınızda sıkıntılar var ama geçicidir. Bunlar geçecek. İleriniz aydınlıktır. Toplu para, bazılarınızda da bir toplu para gözüküyor. Bu toplu para şöyle, çalışmış olduğunuz yerden arkadaşlar karşı tarafın iş çıkartma olayı da olabilir ve bu tazminat olayı olabilir. Onun için bir toplu para elinize geçecek ama onu da bir yatırıma yönelecek. Ayrıyeten duygusal anlamdaki ilişkinizde isminin başında, ortasında, sonunda ne, Niğde'nin N'si olan bir kişiden çok güzel bir haber alacaksınız. Bu bir teklif, yeni bir teklif de olabilir. Ayrıyeten küs olan kişilerde geneldir bu. Bu harfli olan kişide de bir barışma görünüyor. Önünüz açıktır. Yapacağınız işlerinizde engel yok. Sonunuz aydınlık. Çok güzel, ferahlı bir güne çıkacaksınız. Borcu olanlar ise borçlarından biraz hafifleyecekler. Niyetiniz oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Eylül ayımızın son burcu olan Balık burcumuzun yorumunu da burada bitirmiş olduk.
Öncelikle beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızı özellikle bekliyorum. Zaten ben de sizleri takip ediyorum. Gönderenler, göndermeyenleri. Beğeni ve yorum yapanlar zaten belli bir kısmını, hepsini takip ediyorum. Ayrıyeten kişisel bakımım ücretlidir. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Numaram 541 303 63 71 numaradan WhatsApp'tan bana her konuda yazabilirsiniz. Nur ablanızla görüşebilirsiniz. Sevgiler, saygılar.